Mevsim normallerinin sıfır nokta beş ila bir derecelik üzerinde bir sıcaklık.
Yaz boyunca yurdu etkisi altına alan Eyyam-ı Bahur ve Afrika sıcaklarının ülkemizi terk etmesiyle hava sıcaklıkları on beş derece kadar düştü. Özellikle gündüzleri sıcak, geceleri soğuk olduğu şu günlerde uzmanlar, Kasım, Aralık, Ocak ayları boyunca hava sıcaklıklarının mevsim normalleri üzerinde seyredeceğini söyledi.
Kasım, Aralık, Ocak aylarında hava sıcaklığının güney kesimlerde mevsim normallerinin sıfır nokta beş ila bir derece üzerinde seyretmesini bekliyoruz. Yağışın ise Kasım ayında bölgemizde mevsim normallerinin üzerinde olması yine beklentilerimiz arasında.
Diyarbakır Meteoroloji on beşinci Bölge Müdürlüğü'nde görev yapan meteoroloji mühendisi Hümeyra Betül Akgül, üç aylık süreçte sıcaklıkların yaklaşık bir derece mevsim normallerinin üzerinde seyredebileceğini ifade etti.
Bugün havanın parçalı ve çok bulutlu, yer yer sağanak yağışlı olmasını bekliyoruz. Ayrıca bölgemizin kuzeydoğu kesimlerinde yağışın daha şiddetli olmasını beklemekteyiz. Ayrıca bugün özellikle sınır ilçelerimizde toz taşınması hadisesi beklenmekte. Ee, gün içerisinde gerçekleşecek minimum ve maksimum sıcaklık değerlerine gelecek olursak Şanlıurfa on altıya yirmi beş, Mardin on altıya on yedi derece.
Fazla yoğunlaşamayacak.